Arkadaşlar şimdi kartalın e, yumurtasını çıkaracak arkadaş. Bir yer Bulgaristan'da. Kartalı görüyorsunuz. Evet, boşluğu görüyorsunuz.
Kartalı alayım mı? Üstü alayım mı?
Kartalın hediyesi yumurtasını şimdi çıkarıyoruz. Bayağı da yüksek bir yer. En az altı metre. Evet. Zor mu? Açılmıyor mu? Çok mu horasan var?
He aynen.
Evet, çok horasan var.
Ne çalışamıyor.
E, durulamıyor işte. Durulamadığı için kartalın kafasına koyma elini. <laughs>
Ersin.
Kartalın bir kafasını okşasana. Aa, okşa. Ha. Gördün mü? Ha.
Tek böyle.
Çek çek öyle çeksene sen. Devam. Seninki güzel çekiyor mu?
Kartalın içinde de olabilir ya.
Ya yok et gayrı olsun. Kartal gidiyor. Evet. Evet.
Aşağı düşürme bakalım.
Çıkarıyor evet. Evet, kartal gitti. Ne ne çıktı içinden?
Bir tane bir şey var.
Ne? Sikke.
Aynen.
Bir tane sikke hediyesi çıktı arkadaşlar kartalı.
Tam yapıştırmışlar oraya.
Tam yapıştırmışlar. Tam bırak at kartalı. Evet. Daha ana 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 kayasına in.
Şurası mı diyorsun?
Evet, daha ana kayasına inmen lazım. Esas esas şey orası. Şimdi bir tane müjdesini buldun değil mi?
Sen göstersene.
Bir tane buldu ya işte müjdesini. Bayağı bir zor çekim. Aşağıdan çekiyoruz. En az altı metreden yukarı çıkamadık.
Kartalı, kartalın sadece şey mi kaldı? Kasası mı kaldı?
Aynen.
Bize yumurtasını çıkar da yumurta görsünler bir de.
Yasin oradaki gördüğün delik var ya, uzun delik delik.
Şurayı mı diyorsun?
Delik.
Altta yo yo. Bak aşağıya delik var bak.
Aşağıda delik var aşağı.
En en en.
Ayağın ucunda bak, ayağın biraz daha alt.
Bak o.
O deliğe onu sok da bir çak oraya.
Ya sen şu
Var orada bir şey gibi de.
Ben göremiyorum.
sen orayı sen o deliği patlatman lazım.
Ben göremiyorum diyor.
Ha orası dizinin diz kapağının altında. Ha.
Ha orayı.
Ha şurayı diyorsun.
Evet. Ha orayı, orayı deliği esas malzeme orada.
He.
Şimdi senin aldığın bir tane sikke.
Oraya çak.
Ama çok zor yerde, sarp yerde olduğu için durması çok zor.
Şurayı mı diyorsun?
Ha, evet. Gidiyor mu?
Oğlum gidiyor lan.
Gidiyor işte diyorum. Ora, o, orası.
Boşluk lan işte diyorum var lan.
Tamam da ben burayı nasıl çakacağım? Gidiyor bu.
De, tam onu yaracaksın, esas kasa orada işte.
Gidiyor bu. Tamam yarayım gelmesine de.
Yarılmıyor mu?
Şeyimiz de kaldı.
İçeri gidiyor. Esas kasa orada. Orasına yapıştırılmış.
Aynen orası var burada da. Nasıl yarayacağım? İşte şuradan yavaş yavaş şuradan alacaksın ha.
Ya yavaş yavaş yaracaksın ama düşme ama aşağı. Arkası da arkası da arkadaşlar bunun çok sarp olduğu için zor duruyor.
Arkasında hiç yer yok.
Arkada hiç yer yok. Arkası uçurum. Gördüğünüz gibi en az altı metre. Dikkat et.
İşte şuradan yavaş yavaş şu delik tam oraya değil de şöyle kırmamız lazım.
Dikkat et, tamam, patlat şurayı, hadi gözünü seveyim. Hadi paracıklar çıksın hadi.
Yasin çıktı orada.
Dikkat et.
Video arabilirsin sen.
Vermeyelim, vermeyelim. Canlı görsünler videoyu.
Bu ayak kayıyor lan.
Dikkat et.
Şöyle de bir yer olsaymış şöyle güzel.
Var var altta bak, bir altta şey var lan.
Lan nasıl basayım oraya kurban oldum.
Bir, bak ucunu bas ucunu. Ucunu bak bu tarafa.
Şurayı diyor.
Burada burada ha. Bak koçum oraya bas. Tamam.
Dikkat et, dikkat et.
Ha, ha. Bitti oldu bitti.
Ha yavaş yavaş dikkat et. Çok sarp çünkü, görüyorsunuz arkadaşlar.
Hatta şuradan siz öyle diyorsun o içeri gidiyor zaten boşluk.
Tamam. Orayı kırman gerekecek esas. Sen şimdi aldığın bir sikkeyi aldın. Yumurtasını çıkarman lazım.
Serdar. Çubuk dönmeye başladı.
Kartalın şimdi Kartalın şimdi sen bir sikkesini çıkardın. Esas yumurtayı çıkarman gerekecek.
Çalışamıyorum ki.
Yarım mı bırakacağız burayı? Yarım bırakmayalım. Biraz daha uğraş.
Boş ya onun içi boş ya.
Biraz daha uğraş. Şimdi burada Kartalı, Kartalı'nın bakışı yeri buradaydı.
Burada yine boş. Hani yapıştırma ben şöyle mi?
Gördüğünüz gibi burada da mezar odası arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şu arkada bak hele aynı ayak izi gibi bak hele ne güzel.
He?
Gördün mü? Sezer abi.
Hı? Şimdi gördüğünüz gibi oradaki şurada da bir yön sunak işaretimiz var. Orada da var. Orada da bir kuru. Aha, aman.
Çok sert ya.
Ver onu, verin.
Biraz.
Orada da yavaş yavaş çekişte vur bakalım. Şimdi burada da bir şeyi düşürdük.
Boşluk var. Boşluk nasıl gidiyor? Şöyle dikine gidiyor.
Ya boşluk var da içi,
Şöyle arkaya doğru gitsin mi?
Al al.
içinde esas, esas kasa orada işte. O deliğe soktun ya, bak deliğe sok, kamerayı bir daha görsün bak. O deliğe sok. Bak sok deliğe.
Gidiyor zaten. Bak gidiyor böyle.
Bak sok deliğe.
Bak bak elimle çakıyorum bak.
Bak eliyle çakıyor bak, gördüğünüz gibi.
Bak gidiyor.
Gördün mü? Esas içinde işte orasıyla kapatılmış orası. O çaktığı yerde şurada da arkadaşlar girişimiz orada. Kaya, e, aslında kaya mezarımız. Tam bu şekil. Şurada zaten kaya mezarı mihrabımızın yerini vermiş. Yukarıda da aynı şekil. Orada da bir kuru kafamız var. Orada da kartalımız vardı. Burada da girişi orayı vermiş. Hadi bunu becereceksin Ersin. Açmıyor mu ki?
Çok aa, yavaş yavaş açıyor.
İçeri gidiyor çünkü içerisi boş.
İçeri boş abi.
Bel, insan beli ağrıyor.
İçeride büyük bir
Şöyle çalışıyorsun ya.
büyük bir kaya kasası var içeride.
Bayağı ayağı aşağıya düşse de boş kırarsın.
Yukarıdan vur, şeye vur bakalım bir kaya sesini bir duyalım. Görüyor musunuz boşluğu? O bak. Boşluğu yandan vur o deliğin oradan. Görüyor musunuz boşluğu? Bak, bak vur. Görüyor musun boşluğu? Ha orada aman. Çok dikkat et.
Şöyle düşmezsen ancak böyle ayağımız kayar.
Şeyden öyle o bu az önceki vurduğun yer var ya, tak tak yapan yere öyle inciltemiyor musun? Orasını kıramıyor musun?
İşte yavaş yavaş yani sen fitüyü kapatman lazım. Çünkü yavaş yavaş girmen lazım. Bak çalışamıyorsun ya.
Hı? Tam sen yavaş yavaş vur, bu uzasın fark etmiyor. İsterse yirmi dakikalık olsun daha iyi olur. Sen çalış. Yavaş yavaş.
Yoruldun mu?
Yok ya bel biraz şey yapıyor ya. Büküldüğü için.
İşte çıkış yeri çok sarp olduğu için çıkamıyoruz.
İnsan şöyle bir merdiven yapar buraya da.
Ayak yeri sunak, sunak ayak yeri yapmış sana da açamıyorsun.
Boşluk şöyle gidiyor. Siz şu kayaya diyorsunuz zaten değil mi?
Evet içerisi.
Şu kaya diyor.
Evet. İçerisi işte kasa onun. Bak görüyor musun? Çakıyor nasıl gidiyor görüyor musun?
Aynen.
İçerisi dolu onun.
Biraz daha çarpalım Yasin.
Çakarsa bu sefer çıkarman lazım. Yarman lazım. Orayı nasıl yaracaksın?
Şey gidiyor kalıyor. Hadi sen getir. Muş kalıyor orada.
Açamayacağız mı? Kalsın mı?
Biraz dudaklat da uğraşalım.
Zombuyu getirelim ya bir dahakine. Hı?
Aynen.
Zombuyu getirelim. Zombuyla açacağız. Onları onunla açamıyoruz. Çünkü sarp bir yer. Yukarıdan vurduğun zaman o boşluk yerlerini bir daha vursana az önceki vurduğun gibi.
Bak.
Bak. Az önce yandan vurduğun yer. Ha, orasına gidiyor zaten. O çiviyi çak bak bir daha. Çiviyi. İçerideki ha. İçeride boşluk işte. Tam kasanın olduğu yer içerisi. Bak gidiyor. Çakma, çıkaramam bu sefer. Böyle vur bakalım. Yukarıdan şöyle vur bakalım.
Vuruyorum öyle de.
Yarmıyor mu?
Sadece şey yukarıdan boşluk bırakıyor. Şey oynuyor. Keski oynuyor mesela.
Hmm. Neyse arkadaşlar, bu videoyu sonlandırıyoruz. Büyük bir zombu aldığımız zaman bu kaya kasasının açılışını da göreceksiniz. Sade bir sikke çıktı değil mi Yasin?
Aynen.
Yumurtasını kartalın çıkaramadık arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Burada bir şeyler var.
He?
Burada bir şeyler var.
Çıkardın mı?
Ne bu?
Ne o? Çıkar. Çıkar. Daha kapatmadım videoyu ha.
Çekir Çekirdek gibi şeyler var.
Ne çekirdeği?
Vallahi bilmiyorum.
Kartalın yumurtası olmasın. Küçük küçük mü?
Aynen.
He?
Aynen.
Tamam, kartalın yumurtası. Çıkar. Biraz genişletemiyor mu onu? Biraz genişletsene, o çıkanı da göster. Neymiş o? Kırma ama.
Tamam.
Hafif genişletemiyor mu? Yandan vur, vuramıyorsun değil mi? Çok zor ya.
Var mı hesap?
Esnaf vallahi burada bir şeyler var. Oğlum niye yalan söyleyeceğim?
Tövbe.
Çubuk lazım.
He?
Çubuk.
Çubuk mu? Ya biraz genişlet de al ya.
Ne rengi ne renk?
Altın rengi gibi.
Altın mı?
Aynen.
Altındır o zaman. Çıkar. Hafif öyle genişlet. Ha ha. Orasan zaten bak nasıl kırılıyor görüyor musun? Ha. Ha, yavaş. Çıktı mı?
Ne lan?
Neye göster? Kameraya.
Altın.
Evet. At. Dur. Or bir tane mi?
Var, çok var.
Çıkar onları.
Hı? Abla mı? Atma ama taşı.
Çıkar onları çıkar.
Bakayım.
Yaptın mı?
Getir bakalım ben bakayım.
Şöyle buraya buraya.
Bu ne? Abi.
Daha bir sürü var.
Bu eski bir şeye benziyor. Kaliteye benziyor. Çıkar çıkar.
Bak.
Evet çıkar. Kameraya göster çıkardığını da. Evet. Çıkar. Evet.
Al atıyorum.
Atma atma. Orayı biriktir bir yere. Onları göster. Atma.
Ne böyle ya?
Çıkar.
Ha. Bir sürü var yani. Burada ne diyeyim ya sana, on beş yirmi tane falan var.
Kayayı genişletemedin değil mi? Ha, gene mi çıktı?
Şık on beş yirmi tane var.
Kemikten yapılmış kalbe benziyor onlar. Aha.
Vallahi dökülüyor aşağı.
Dökülüyor alacağız. Oo.
Yakala yakala.
Aşağıdan alacağız onları. Çıkar.
Lan bu ne böyle ya? Allah Allah. Daha geliyor ha.
İçeri gidiyor mu hala?
Vallahi geliyor da.
Şimdi bu kemikten yapılmış kalbe benziyor.
Aynen kemik. Ama oyanmış mı sarı mı?
Sarıya da benziyor. Oo, çıkarıyorsun.
Mı? Acı mı içi?
Tadı nasıl, acı mı bu çıkan kıymetli tohumun? Ona göre yerden toplayacağız bak.
Kayısının acısı var ya. Aynı o.
Biraz daha çıkar bak içinden.
Çıkart da yiyelim onu getir.
Bak bak nasıl çıkarıyor bak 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 nasıl çıkıyor bak. Bak. İçinden çıkıyor bak görüyor musun? Bak.
Şu ara hep tohum oldu ha.
Abo. Elini tut da eline düşsün biraz.
Alayım.
Ha, çekici koy.
Çıkar. Abo.
Oğlum Esra ne oralar?
Ya bu gizli tohum diyorum, şeylerden kalmış.
Belki kilosu pahalıdır, alıp satalım.
Bu Roma'nın kullandığı bir gizli kaya kasasında hazine ararken tohum çıktı, bir tane sikke çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz bir şey.
Bak bak bak.
Hatta aşağı bir göstereyim onu, çekeyim at. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu. Sen bir şey düşürme de kafama. Bak düş çıkan böyle bir tohum. Aha atıyor. Daha hele çıkıyor bak. Bak. Baso çıkıyor gördüğün gibi. İçi çok dolu değil mi?
Aşağısı toprak. Aynen.
En az kaç kilo var orada?
Vallahi daha yukarıdan açtıkça geliyor.
Görüşürüz sincapsa diyecek bak.
Var mı beş on kilo?
Vallahi çalmış.
beş on kilo da beş on kilo yok da iki üç kilo iki kilo falan var.
iki üç.
Çünkü daha geliyor yani.
Arkadaşlar şu tohumlar çıkıyor.
Adam kayayı vurdu.
Kaya kasasından.
Bir bilen varsa da yazsın
Bir tane yukarıdan sikke çıktı. Bunun sadece bu adet e, geri kalanı araya düştü.
He?
Şu şekil şunlar kaya kasasından çıktı. Kartal işaretinin içinden arkadaşlar. Hala da çıkıyor değil mi?
Aynen. Daha var.
Gördüğünüz gibi hala çıkıyor.
Ha şurada zaten bir, bir iki kilo şurada var. Daha gelmiş.
Ya var değil mi orada iki kilo?
Aynen çok var.
Evet. Belki de bu bir tohum, böyle bir eşi benzeri yoktur. Bu, bu, bunu bir analiz yaptıralım mı?
Vallahi bilmiyorum. Yaptıracağız tabii ya.
Bunu bir analiz yaptıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak. Bundan en az kaya kasasından dört kiloya yakın çıktı. Hala da içinde var. Görüyorsunuz sesi. Horasan'ı.
Değilseniz yine sigorta
Çalışma pozisyonu çok zor ya.
Ama ya bu zamana kadar ilk defa böyle başımıza bir şey geldi. Bir tane sikke çıkıyor, geri kalanı tohum çıkıyor. Bu tohum da eşi benzeri olmayan bir tohum. Görüyor musun? Biraz sonra kırıp bir de tadına bakalım mı bunun? <laughs>
Aynen.
Ayağını aşağıya vurdu da tüm çıkar orayı ya.
Belki
Belki sikke de var içinde ya.
Olabilir.
zaten bir tane adet çıkardık ya.
He.
Aha boşluğun. Ama çok zor yer. İnanılmaz bir sarp yerde gördüğünüz gibi. Aslında kartalın yumurtasını bekliyorduk arkadaşlar. Bize çıkan bu tohumlar çıktı gördüğünüz gibi.
Yapmış.
Bize erkek kartal denk geldi, yumurtlamıyor.
Şu tohumları topla biraz ya, getir elime. Yere düşenleri. Topla topla. Onları değerlidir bence. En çok da o taşın arasına düştü değil mi?
Aynen. Daha toplar nerede ya?
Değerliyse bir analiz yaptıralım da. Ama nasıl saklı kalmış ha? Nasıl?
Ha mırmır kılıyor la bunlar.
O değil önemli olan şura.
Ama şimdi şimdi düşünüyorsun. Burasının tarihi en az bin dört yüz yıllık falan var. Baktığın zaman bu e, kaya kasasını neden böyle bu şekil yapıp da içine bir sikke ve bir de <laughs> aman alttaki tohumları toplarken kaza geçirecekti. <laughs>
Kafayı kıracaktın.
Kafayı kıracak be. Tohumları toplarken kaza geçirecekti. Vallahi bugün var ya, lan komedi gibi güler misin ağlar mısın? <laughs> Açıyorsun koca kartalı. <laughs> Bir tane sikke çıkıyor içinden, tohum çıkıyor. <laughs> Lan, tohumları topluyor musun?
Bura çok zor ya.
Hı? Topluyor musun?
He.
Topla topla onları getir.
Oğlum kafayı deleceğim.
<laughs> Hatta şu içinden biraz daha tohum çıkarsın. <laughs> Görüyorsun arkadaşlar, tohum topluyoruz. <laughs>
Hah.
Al. Al aşağı onları da. Bunları da.
Şöyle, şöyle yana at abi, yana.
Yan at yan.
Ne?
Şöyle yana.
Yan at. Ha, sen o tohumlar gene düştü, onları da al.
Kafaya dikkat et ha.
Kafaya düşürme, dur tohumları alsın. Sen elini koy ya. Tohumları çıkarırken. Belki bunlar değerli bir şeydir ya. Gerçek bunları adam kayanın içine koymaz ha. Hayvan mayvan işi değil bu. Nasıl girsin hayvan kapalı yere?
Aynen.
Yani kapalı orasına nasıl girsin? Bunu zam bunu zamanında orasının adam kapatmış.
Horasan da var burada ya.
Bir tane üst tarafına, kartalın baş tarafına sikke koymuş. Geri kalan tarafına gördüğünüz gibi şu tohumlardan koymuş.
Ben yarın kuyumcuya göstereyim.
<laughs> İçinde, bunların içinde altın şey çıkmasın. Kırdınız mı?
Zannetmiyorum.
Kaç tane bayağı topladın mı?
Cansu gel azıcık sen çalış ya. Çalışamam.
Hay gösterelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan. Hayret bir şey bak, görüyorsun. Bunları cebine koy. O yere düşeni de.
Yok abi ya.
Tamam bırak.
Açamayacaksın.
Buna çelik. Hani belim böyle büküldü mü hep bir taraf ağrıyor. Yani çünkü pozisyon çalışamıyorum.
Burayı dedektör de çıkarıp kontrol edemiyoruz. Öyle bir yer ki.
Şu at, baş.
Bırakıyoruz mu?
Aynen. Bak zor ya.
Tam videoyu... Şu şeyin bir tane içini başkan sen at çekici de bir kıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası çok zor. Burada dediğin gibi o elinle göstersene deliği.
İşte burası.
Hafif orasını açtık.
Cep gibi, cep gibi abi.
Cep gibi işte orasını açtık. Orası kapalıydı. Kartal vardı.
Zaten bir örneği de orada var.
Kartalın üstünden bir sikke çıktı. Geri kalanı da işte şu tohumlardan çıktı. Ama tohumlar ne kadar vardı? En az dört beş kilo vardı değil mi yere falan düşen?
Bak şu, şurada zaten var. Çok var şurada. Kum dolu yani arası.
Çok var değil mi?
Kum araya dökülüyor.
O kartalın burada da satan arkadaşlar şurası da giriş gördüğünüz gibi. Bak şu girişi görüyorsunuz. Görüyorsunuz giriş orasında kapatılmış. Burada mezarı veriyor. Burada zaten kaya mezarın temsil eden sunağını görüyorsunuz. Küçük sunaklar, büyük sunaklar. Orada gördüğünüz kaya kasası vardı. Burada da mezarımız var. Şimdi bir içinde hala var. Bir tanesini kır. Heh, çıkar bak. Gördünüz mü? Yani bu badem falan değil arkadaşlar. Bak bu içi böyle çıkıyor. Böyle bir tohum. Gördüğünüz gibi. Şu güzel de bir süslemesi var ha. Şu değil mi dış kısmının? Görüyor musunuz arkadaşlar?
Çok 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 da temiz.
Bak şu şunun süslemesini görüyorsunuz bak. Gördünüz mü? Tadı nasıl?
Tadı aynı e, kayısının acısı.
Bir bakayım. Hmm, ama tadı harika arkadaşlar. Ama hiç bozulmadan aynı kaya kasasının içinde kalp gibi duruyor arkadaşlar.
Ay olmamış ya.
Bak süslemesini görüyor musunuz?
Kıtır kıtır ya.
Bak süslemesini görüyor musunuz? Nasıl harika bir şey. Görüyorsun. Sende var değil mi cebinde? Cebinde var. Tamam. En az bundan dört beş kilo çıktı. Gördüğünüz gibi kaya kasasımız yarım kaldı. Bunu zombuyla açabileceğiz miyiz bir dahakine?
Açarız açarız.
<coughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.